Bir el kağıda gölgesini düşürdü ve önce gözlerimi çizdi. Sonra ufacık burnumu, narin ağzımı, uzun, biçimli bedenimi. Kalem sayfanın üzerinde gidip geldikçe kapkara gür saçlarım oldu. Döküldü omuzlarımdan aşağı. Resim tamamlanınca belirdim sayfanın üzerinde. Canlandım. Bir kafedeydim. Duvarda tablolar, raflarda kahve kutuları. Masaları gözden geçirerek bahçeye ilerledim. Ağacın yanındaki sandalye boştu. Oturur oturmaz düz ayakkabılarımı çıkarıp topukluları giydim. Boynumda göz alıcı kolyem. Saçlarımda buklelerimi ortaya çıkaracak model. El yine kağıda uzandı. Masanın diğer ucuna bir sandalye, üzerine de saçları arkaya taranmış bir adam çizdi. Geniş omuzlarını, sevimli başını, yapılı vücudunu. Seni çizdi. Kaşının ortasına yara, dudağının üzerine bıyık kondurmayı ihmal etmedi. Hızlıca taramasından belliydi usta olduğu. Hareket etmeye başladın. Etrafına bakınıp kazağının kollarını sıyırdığında gözüken bembeyaz teninden yaşam fışkırdı. Parmağını havaya kaldırıp şıklattın. Geldiğin kentte garsonu çağırmak için böyle yaparlardı. Ve karşında seni izleyen bir çift gözle karşılaştın. Tokalaşacağımız zaman çekiverdin beni kendine. Bakışların incir ağacından daldaki kuşlara kayıyor, kapıdaki çıngırağın üzerinde durup önündeki pastaya yöneliyordu. Olsun, nihayetinde karşımda oturuyordun. Avuçlarım terlemişti. Mendilimi çıkarıp sildim. İlk görüşmede ne kadar rahat olabilirse bir aşık, o kadar rahattım. Titrediğimi belli etmemek için üşümüş gibi omuzlarımı yükselttim ve hırkamı giydim. Karara varılmamış ne çok konu vardı aramızda. Bir sorumu bazen öyle ucu açık bir şekilde cevaplardın ki nereye çekeceğimi bilemezdim. İfade yeteneğinden şüphem yoktu. Sadece kendine kalmasını istediğin şeyler fazlaydı. Genç değildin. Enerjik hiç değildin. Herkes kadar korkak, herkes kadar mutsuz, herkes kadar sıradandın. Bekle dememiştin. Bekleme dememiştin. Bütün bunları kenara bırakıp seni dinlemeye geldim.
Günlerinin ne kadar uzun olduğunu anlattın. Birbirlerinden farkı olmadığını, başka şeyler de anlattın. Evinin kapısından girdiğinde ne karın karşılıyordu seni, ne daha boyu omzuna bile gelmeyen kızın. Mutfakta istediğin yemekler pişmiyor, konuştuğunda sözlerin dinlenmiyordu. Anne kız birlikte tatile gittiğinde günlerce yalnız oluyordun evde. Dinlemeyi bıraktım. Aklımı başka şeye vermeye çalışırken kolundaki yarayı gördüm. Simsiyah buruşuk bir torba gibiydi. O kadar çok susmuştun ki sonunda vücudunda bütün arzularını sakladığın bir yaranın açıldığını düşündüm. Gidemeyeceğimiz şehirlerin hayalini koymuştun belki içine. Sevdiğin kadına dokunamayacak olmanın hüznünü gömmüştün. Üzücüydü elbette. Ama ben sevindim. İz bırakabilmiştim demek ki sende. Gözlerimi kolundaki yaradan ayırdığımda karşılaştım onlarla. Masanın üzerindeki telefon kapağından gülümsüyordu bana kızın ve karın. Duraksayıp derin bir nefes aldım. Bilerek mi önüme bırakmıştın? Dilimin ucuna gelen şeyi soracaktım, sormadım. Evet, bahsetmiştin. Ama görmek başkaydı. İçimde kıpırdamadan duran yılanı uyandırdı fotoğraf. Başını kaldırıp bana baktı. Hala neyi beklediğimi sordu belki de. Hışımla defterimi açtım. Birbirine yaslanmış kelimeler. Hızlıca yazılmış. İncecik, sayfalar dolusu. Adının ilk harfi. Bir S. Beni ayaklarımdan yakalamış, kıvrıla kıvrıla boğazıma kadar gelip oraya çöreklenmişti. Ne zehrini boşaltıyor, ne terk ediyordu bedenimi. Çocukken rüyalarımdan çıkmayan kırmızı bisikletim için uzun cümleler sıralamıştım. Babam liseye geçtiğim yaz elinde kocaman bir paketle çıka gelmişti. Annemin hastalığı iyileşsin diye bildiğim duaları geçirmiştim sayfalara. Doktor tümörün kaybolduğunu söylediğinde sevinçten havalara uçmuştum. Senden de bahsettim defterime, hem de yıllarca. İstilalar Defteri. Bu adı vermiştim ona. Sağ köşesine tarih atıp yazmaya başladım. Duam çabuk kabul olsun diye yanındayken başladım. Aklımın almadığı ömrünü böyle geçirmeyi nasıl kabul ettiğindi. Razı oldukların, kendine reva gördüğün şeyler. Yarım saattir alnına bakıyordum. İlk andaki sakinliğim uçup gitmişti.
Gittikçe kabaran bir şey vardı. Tükürsem yavaşça aşağı kaymasını izlemek keyifli olacaktı. Kuvvetli bir tokat, ummadığın bir anda. Suratının alacağı şekli görmek bile buna değerdi. Karını sevdiğin için mi? Bana gelir miydin sevsen? O zaman düşündüm. İlk defa düşündüm. Nasıl biriydi? Şişman ve gözlüklü mü? Tırnakları uzun ve boyalı mı? Sabahları mahmur gözlerle mi yolluyor işe? Yanında olsam seni izleyebilmek için uykumdan bile vazgeçerdim. Gözlerimin altına derin torbalar çizmişti el. Acı yüzümü çirkinleştirmişti. O ne yapmıştı senin için? Ne tükürük ne tokat. İkisi de az. Hırsımı almak için daha kuvvetli bir şey lazım. O anda gökyüzü karardı. Gece gibi oldu. Anlamak için telaşla etrafıma bakındım. Garsonlar aralarında şakalaşıyor, kasadaki görevli bir müşteriye para üstü veriyordu. Diğerlerinin keyfine diyecek yoktu kahvelerini yudumlarken. Bu esnada el, ekose elbiseme koca bir cep çizdi. Dışarıdan gözükmüyordu. İçine ufak bir tabanca yerleştirdiğini sadece ben hissettim. Soğukluğunu duydukça kendime güvenim arttı. Namlunun yuvarlak ucundan defalarca geçmiş olmalıydı. Değdikçe ürperiyordum. Alnına tekrar baktım. Daha önce belirlediğim yere. Cebimdekine dokundum. Buz gibi ama rahatlatıcıydı. Çıkarır gibi yaptım, yerine koydum. Çıkardım, yerine koydum. Çıkardım ve alnına doğrulttum. Tam düşündüğüm yere. Ne şaşırdın ne üzüldün. Hatta memnun bir halin vardı cebime tekrar yerleştirirken. Gülümsedin bana. Alnına tekrar baktım. Daha önce belirlediğim yere. Cebimdekine dokundum. Buz gibi ama rahatlatıcıydı. Çıkarır gibi yaptım, yerine koydum. Çıkardım, yerine koydum. Çıkardım ve alnına doğrulttum. Tam düşündüğüm yere. Ne şaşırdın ne üzüldün. Hatta memnun bir halin vardı yere düşerken. Gülümsedin bana. El birden kucağımdaki çantayı kavradı. Aradığını hemen buldu. Kendi koymuş gibi. Öyle ani oldu ki korktum. Çıkarıp göğe savurdu defterimi. O kadar yükseğe fırlattı ki hayretle izlemekten başka bir şey yapamadım. Sonra yavaşça üzerime yaklaştı. Yaklaştıkça büyüdü gölgesi. Kalemini uzatıp üzerimizi karaladı ve sonra altımızdaki kağıdı çekiverdi.